Merhaba Teknotom izleyicileri. Bugün sizlere Asus Wireless Modem tanıtacağız. AC750 modeli. Bunun hakkında bilgi vereceğiz. Paket içeriği ve detaylı bilgilendirmesini sunacağız. Öncelikle modelimiz AC750 VDSL ve ADSL modem olarak geçiyor. Modem router bir özelliği var. Paketin içeriğini açalım. İçeriğinde neler var bakalım. Evet, açalım. Açamadık. Evet, şu an açıyoruz. Modemimiz 3 anten girişli. Evet. Kullanım kılavuzlarımız var. Bir tane bölücümüz. Bu ülkeye ve bölgeye göre değişiyor. Yani Türkiye'de kullanılmıyor bu. Bir tane RJ11 girişimiz, telefon giriş. Normal telefon hattı girişimiz. Bir tane RJ45 kablomuz. Yani bunu bilgisayara, normal laptopa veya masaüstü bilgisayara bağlamak için kullanıyoruz. Güç adaptörümüz ve bir adet de splitter'ımız var. Bunları şöyle bir kenara koyalım. Evet. Modemimiz 3 tane anteni var. 2 tane 2.4 GHz ve bir tane de 5 GHz olmak üzere 3 anten. Modemin öncelikle arkasındaki bilgilere bakalım. RJ11 yani telefon girişi, RJ45 Ethernet girişleri, WPS düğmesi, reset düğmesi, adaptör girişi ve güç düğmesi var. Yani kapatıp açabiliyorsunuz. Burada ise ışıklardan destek alabiliyorsunuz. Yani elektriğin takılı olduğunu, DSL'in yani internetin olup olmadığını görebiliyorsunuz. 1 ve 2 LAN portları var. 2.4 GHz ve 5 GHz bağlantı ışıklarını görebiliyorsunuz. Cihazımız şey olarak, tasarım olarak gayet güzel. Ama şunu söyleyebilirim. Buradaki parlak yüzey zarar görebiliyor, çizilebiliyor. Yani şu an benimki mesela çizildi. Bunu söyleyebilirim. Yani kullanım olarak ve tasarım olarak gayet güzel. Modemimiz 3 yıl birebir garanti değişimi veriyor. Yani firmanın 3 yıl birebir garanti değişimi çok güzel bir olay. Herhangi bir arıza olduğunda götürüyorsunuz aldığınız yere. Bunun birebir değişimini yapabiliyorlar. AC750 modem, AC750 modeli olarak geçiyor ve VDSL destekleyen bir bölgede yaşıyorsanız VDSL'i kullanıyorsunuz. ADSL destekleyen bir bölgede yaşıyorsanız da ADSL'i kullanıyorsunuz. Ayrıyeten ikisi için ayrı bir modem almanıza gerek yok. Tek modem ikisi için de yeterli oluyor. Şimdi bağlantıları, ayarları, kontrolleri hakkında bilgi vereceğim.
Şimdi Asus modemimizin kurulum sihirbazı ile internet bağlantısının nasıl yapıldığının tanımlamasını yapacağız. Öncelikle 192.168.1.1 IP'si ile giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda bizden modem yönetici adı ve parolasını soruyor. Bunları giriş yaptıktan sonra bizden internet servis sağlayıcımıza bölgemizi soruyor. Burada bölgemizi ve internet servis sağlayıcımızı girdikten sonra internet servis sağlayıcımızın bize vermiş olduğu kullanıcı adı ve parolasını giriyoruz. Burada 2.4 GHz ile 5 GHz ağ adlarını ve anahtarlarının tanımlamasını yapıyoruz. Burada da genel olarak yaptığımız tanımlamaları görüyoruz ve tamamlandı dediğimizde internetimiz bağlanmış oluyor. Burada ise 2.4 GHz bağlantının hızının seviyesini görüyorsunuz. Burada da 5 GHz bağlantı hızını seviyesini görüyorsunuz. Şunu söyleyebilirim. Modeminizin ve bağlı bulunduğunuz bölgenin ADSL, VDSL altyapısı ve sizin bağlı bulunduğunuz hıza göre bu çalışmayı yapabilirsiniz. Yalnız bu seviyeler belki sizde olmaz, belki daha üst seviyede olabilir. Bu bölgeye bağlı bulunduğunuz altyapıya ve sizin anlaşma yaptığınız hizmet seviyesine göre değişebilir.